Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde Orta Niğde'nin Ali Hocalı köyünde güzel manzaralı bir yerde ki görüyoruz. Güzel su sesleri, kuş sesleri vesaire cıvıl cıvıl böyle bir ortamda bu dersi sizlerle beraber yapmaya çalışacağız. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, en yukarıda Hu ya da Hüve okuduğumuz Besmele'nin kodu var. Nereden çıkmış vesikamız? Yıldız Sarayı Hümayunu Baş Kitabet Dairesi. Aşağıda da evrak numarası var. 8031 yazdığını görüyoruz. Bozuk rikayla yazılmış. Arkadaşlar devam edelim. Evet. Hilali Şehri Şevval. Evet, Hilali Şehri Şevval. Yani Şevval ayının hilali ayı. Rüyet edilemediği, rüyet edilemediği yani görülemediği cihetle, evet cihetle evvelce, şurası evvelce arkadaşlar, dikkatli olun. İyice bakın. Burası evvelce. El hatlarında tabi yazma hızından dolayı böyle çeşitli bozukluklar olabiliyor. Bilmiyorum sesim size ne kadar gelebiliyor su sesinden dolayı. İnşallah geliyordur diyelim. Evet, evvelce tanzim ve fi, şu çizgimiz fi arkadaşlar. Yukarıdan paralel olarak gelip sağa dönen çizgimiz fi. Fi 24 Ramazan sene 312, yani Hicri olarak 1312 tarihli bir vesika imiş. 1312, 312 yazıyor sadece. Tarihli tezkire-i Samiye-i Sadaret penahileriyle, evet sadaret penahileriyle arz ve takdim, evet arz ve takdim kılınan, evet arz ve takdim kılınan ilam mucebince, mucebince, mucibince değil arkadaşlar, mucebince. Bunu lütfen unutmayın. Evet, mucebince çehar şenbe, çehar şenbe yani çarşamba günü arkadaşlar, çeharşembe günü, dördüncü gün manasında. Farsçada günler pazardan başladığı için çarşamba, pazar, dördüncü gün çarşambaya denk geliyor dördüncü gün olarak. Çarşamba günü İdi Saidi Fıtır. İdi Saidi Fıtır dediği Ramazan bayramı. Evet, Ramazan bayramı Olmak, evet olmak, lazım geleceği, lazım geleceği, tarafı valayı meşihat penahiden, tarafı valayı meşihat penahi, meşihatla penahinin bitişik yazıldığını burada görüyorsunuz. Bir tamlama zaten. Evet, tarafı valayı meşihat penahiden yukarı kaldıralım. Evet, bil vurut, bil vurut manzuru ali buyrulan, evet manzuru ali buyrulan fi 29 Ramazan, fi 29 Ramazan sene 312 tarihli telgrafnamede, evet telgrafnamede arz ve beyan, arz, dat çok kısa kalmış. Sanki arsa gibi yazılmış arkadaşlar burada ama burada arz yazıyor. Siyak ve sibakına, yani öncesine sonrasına bakarsak burada uygun düşüyor. Arsa diye okuyamayız tabi. Arz ve beyan kılınmış. Evet, arz ve beyan kılınmış. Yine keza burada çok kısa kalmış. Evet, arz ve beyan kılınmış ve şu halde, tabi burada bir düşüklük de var, onu da ifade edeyim. Siyak ve sibaktan arz ve kılınmış daha münasip düşüyor. Ve şu halde yarınki salı günü Arefe, evet Arefe ve ertesi çarşamba günü İd-i Said-i Fıtr olacağının, İd-i Said-i Fıtr yani Ramazan bayramı olacağının burası. Yarın çıkacak, yarın çıkacak bil cümle, evet bil cümle yani bütün gazetelerle ilan ettirilmesi hususuna irade-i, şurası hemze, H harfinin üzerinde hemze var. Seniye-i Hazreti Ra belirsiz hadat Hazreti Hilafet Penahi şeref sudur buyurulmuş olmağla ol babta, evet ol babta emru ferman Hazreti Veliyül, evet Hazreti Veliyül emrindir. Bunlar klişe ifadeler. Tarih ve imza kısmımız kaldı. Onu da okuyalım. Arkadaşlar inşallah dersimiz ondan sonra bitecek.
Bu arada da temizliğimizi yaptık. Evet, Fi 29 Ramazan sene 312, V var arada. Fi yine 23 Mart sene 311, yani 1311 Rumi olarak tarih. Miladi karşılığı ise 1895 tarihli bir vesikaymış. Burada da Mabeyn başkatiplerinden biri, yıllarca en uzun katiplik yapan Tahsin Bey'in imzası var. Ne yazıyor? Buradan başlıyoruz. Hatta biraz büyüteyim, daha rahat görün arkadaşlar. Ser, şurada Ser Katibi Hazreti Şehriyari Bende Tahsin. Usul çok önemli. Nereden başlayacağınız, başlangıç ve bitiş. Ser Katibi Hazreti Şehriyari Bende Tahsin. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda dersimiz burada bitiyor ama bir de hızlı bir şekilde okuyalım. Ondan sonra dersimiz tamamen bitsin. Evet, temizliği yaptık. Hızlı bir şekilde sizler inşallah takip edin. Evet, Hu Yıldız Sarayı Hümayunu Başkitabet Dairesi 8031. Hilal-i Şehri Şevval rüyet edilemediği cihetle evvelce tanzim ve fi 24 Ramazan sene 312 tarihli Tezkire-i Samiye Sadaret Penahileriyle arz ve takdim kılınan ilan mucebince çarşamba günü Eid-i Said-i Fıtr olmak lazım geleceği tarafı valayı meşihat penahiden bilvurut manzuru ali buyurulan fi 29 Ramazan sene 312 tarihli telgrafnamede arz ve beyan kılınmış ve şu halde yarınki salı günü Arefe ve ertesi çarşamba günü Eid-i Said-i Fıtr olacağının yarın çıkacak bil cümle gazetelerle ilan ettirilmesi hususuna irade-i seniye-i Hazreti Hilafet Menahi şeref sudur buyurulmuş olmakla, evet, buyurulmuş olmakla ol babta emru ferman Hazreti Veliyül emrindir. Fi 29 Ramazan sene 312 ve fi 13 Mart sene 311. Serkatibi Hazreti Şehriyari Bende Tahsin. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Ben teşekkür ediyorum. Niğde'nin Ali Hocalı köyünden bu dersi okumaya çalıştık. Böyle şelale, bir su akarsunun kenarında inşallah istifadeli olmuştur. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.